Merhaba arkadaşlar, MY GamerS'te yeni bir video sizlerle beraber bizlerle var. Hunger Games oynuyoruz, bir Island'dayız.
Hey, map'i ben söylüyorum.
Olsun ha.
Bu.
Hey.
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 Hey hey.
Aynı şey gibi dedin lan, böyle yabancılar gibi. Hey. Man. You peach.
Hey man. Yok lan o şey WhatsApp man.
Hey man. Hi guys. <laughs> Yunus, Aygaz var ya.
Ee.
En başta onu hi guys.
Vah.
Hani böyle dışarıda arabaları geziyordu ya. Böyle I guys ni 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 diye bir şey. Kanka düşünsene bu videodan sonra Aygaz bize sponsor oluyor.
Oy.
Aygaz gider bedava şey alırım. <laughs> Neydi onun adı?
Petrol.
Aygaz otogaz. Otogaz. Bu arada ben on sekiz yaşındayım, ehliyetim var. Yunus daha on iki yaşında.
Yalana bak. Sesim benden ince la.
Ya git.
Bak git.
Hı.
Hı.
Yunus ses programı kullanıyor yoksa sesi çok kısa.
İşte kısık.
Efendim abisi. Ne var? Ne var gülü?
Sende şey var. Yani <laughs> kılıç var mı sende?
<laughs> Aa. Sende?
Herhangi bir savunma aleti.
Aa. Ama acayip iyi.
İki tane iron'um var. Bir chest'ten çıktı.
Bende de
Ve çubuğum da var.
bende bir tane var da ok da yay da var bende. Ama ok yok.
Sana da birkaç item var yoksa.
Kanka bana bir tek şey lazım ya. Kılıç.
Bana da kılıç lazım da iki işte iron'um var.
Benim de bir tane var.
Musti.
Hı?
Ben riske etmek istemiyorum.
Ne?
Ortaya gitmeyi.
Aynen. Sen neredesin?
Şu an e, karaya doğru çıkıyorum.
Kanka ben şu bizim kuleye gidiyorum.
Sulu olan mı?
Aha.
Tamam, orada benim gizli chest var, onu da alıp gelsene sen.
Tamam. İnşallah adam gelmez. Çocukların ellerinde kılıçlar, yaylar.
Aa Musti, şu sen misin?
Aha taş kılıç.
Değilsin.
Neredesin, geleyim mi?
Adamın taş kılıcı var. Gel gel aşağıda.
Neredesin?
Sulu kulenin orada beni kovalıyor gerizekalı.
Dur dur, arkasından geleceğim. Ama önce chestleri alayım. Uzaksın değil mi adamdan?
Evet de kovalıyor beni.
Sen kaç, bende gemi var.
Tamam, adamı şeye doğru çekiyorum.
Nereye? Aa dur dur. Az daha çık, üstüne atlayacağım adamın.
Tamam.
Kanka busla. Oha ya. <laughs> Oğlum ya yapacağın busla seni. Vur kanka. Adam nerede?
Bir arkamdan mal.
Abi lag oluyor.
Helal. Onun kılıcı benim, alma.
Adamın. Tamam almıyorum hiçbir şey. Al kanka sana ne var? Şu var, şu var, şu var.
Bende de sana bu var. Ve bu var.
Şu var, şu var. Hadi gidelim.
Hmm, demir pantolonum var.
Ben Epic Chest'i almış mıydım?
Lan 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 lan. Boğuluyorum. Adam da hiç kusura bakmasın. Team falan yazdım ama.
Aynen.
<laughs> Musti şu suyun içinde hani gizli bir tane chest var, onu aldın değil mi?
Suyun içindekini almadım.
Niye almıyorsun ya?
Bilmiyorum çünkü. Gerizekalı.
Gel göstereyim bak, bundan sonra onu al.
Iı. Iı.
<laughs> Tamam dur mallık yapma.
Ana burada vuramıyorum.
Tamam dur mallık yapma dedikten sonra sana vuran ben. Abi ben fazladan diye yaya yaptım sanırım.
Bende var ki.
Bana versene.
Ama bir tane var. <laughs>
Mal boost yapıyorum işte. Üç tane demirim var.
Bende de var sanırım.
Tamam vurma yeter ama.
Tamam bende de bir tane var, ortaya gidelim. Kılıcın var değil mi?
Taş var.
Tamam.
Demirleri yaparız. Al Musti. Çubuk vereyim mi?
Var. Hadi gidelim.
Bir dakika sana bir şey daha vereceğim.
Suda adam var. Zırhı yok. Gel öldürek.
Tamam böyle diyorum yalnız.
Abisi öleceksin.
Sağda da adam var Musti, ikili team. Musti ikili team bana geliyorlar.
Kanka suya gel, suya gel. Zırhları yok lan bunların. Alırsın. Kanka öbürü de geliyor.
Kaçıyorum şu an.
Oha ikisi de bana daldı. Kanka suya kaç, suya kaç. Tamam suya kaç. Tamam ben bunu...
Hadi Musti al onu. Şu geliyor.
Neyse tamam.
Altın elma yedim mecbur çünkü bir canım vardı. Hatta yarım kaldı.
Kanka ok ver bana, ok ver.
Gel gel ya direkt öldürek. Altın elma yediğim için yani. Aha şey gemide de adam var.
Aynen lan hepsi de ezik.
Deathmatch, deathmatch.
Bir dakika var.
Bir...
Adam geliyor, ok attı.
Aynen. Oha oha zırhlara bak. Kanka sen git hemen. E, al iron atayım sana. Ok falan. Ya yap. Ben bunları çıkartmam.
O- Oyalayabileceksin değil mi?
İnşallah. Oha oku var adamın.
Çıkarmazsın kanka hadi.
Oha çıktılar çıktılar. Öldüm. Diamond kılıcı var. Diamond kılıcı var. Kanka onlarla kalmışsın. Gel Geliyorlar geliyorlar.
otuz saniye var.
Ama dur görmedi sanırım. Görmedi mal. <laughs> Kanka öbürünün arka arkasından dur. Dur dur bekle bekle. Öbürü de geliyor. Öbürü de geliyor. Bunu alırsan helal. Bunu alırsan tamam. Kanka yine tek başına kazan. Yine tek başına kazan. Yapabilirsin.
İnanıyorum kendime.
Zırh varsa zırh giy.
Abi okum var ama yayım yok.
Ya sponsor yapayım mı?
Yay ol, sponsor olmuyor sanırım.
Olmuyor. Adamın taş kılıcı var ve şu an hiç hareket etmiyor.
Harbi mi?
Ha dur dur ediyor ediyor.
Ya neyse direkt alıyorum abi ya.
Ya yatayım mı? Neyse.
Atamazsın boşver.
Aa doğru benim. Alırsın kanka, inanıyorum alırsın. Aldın tamam. <laughs> Yunus yine tek başına kazandı.
Yeah.
<laughs> Yine tek başına kazandı ya şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Yine bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.